Oğlunu bağlayalım. Peki oğlu bağlansın. Bütün bunları anlatsın. Merhaba yavrum.
Erkan da duysun Serap Hanım.
Merhaba yavrum.
İyi günler.
İyi günler canım. Bu Erkan'ın, senin daha önceki patronunun anlattıkları doğru mu yavrum? Babanla ilgili.
Ya şöyle söyleyeyim, patronum değil, ustam. Oranın sahibi falan değil ön.
Peki ustan, ustan peki.
İlk başta onu söyleyeyim. Evet.
Anlattıkları doğru mu yavrum babanla ilgili?
Ya boğma olayı bir kere yok. Öyle bir şey yok.
Evet.
Diğerleri gece işte e, patronunu şey ustanı çağırmışsın, kendine zarar vermişsin. Baban babanla birbirinize girmişsiniz, seni evden atmış, parkta yatmışsın, bir keresinde de dükkanda.
Doğru. Tamam. Ben onu kendim ev bir dakika.
Ha.
Evden atma diye bir şey yok. Ben
Abi sus.
Allah'ım ya Rabbi ya
benim
Abi sus.
Resulallah.
biraz sinirlerim var. Ben babamla tartıştım mı kendi kendime sinirlenip kendimi evden dışarı atıyorum.
Amcan sana telefon aldı diye babanla kavga mı ettiniz?
Amcam da bana telefon almadı. Elinde bir tane bozuk telefon vardı. Amcama dedim ki amca elinde böyle böyle bir telefon varsa bana verirsen ben yaptırıp kullanacağım dedim.
Yalan söylüyor.
O da verdi. Yani telefon falan alma yok.
Baban sana telefon almıyor muydu?
Ya telefonum vardı. Yok değil. Ama e, ufak tefek bir şeyler yaptım diye babam telefonu elimden almış sadece.
Yavrum peki sen niye yuvaya gitme, yurda gitmeye karar verdin durup dururken mi? Muhakkak bir huzursuzluk vardı evde ki bir şeyden sebep gitmek istedin.
Ya ya o akşam babamla tartışmıştım zaten.
Hı.
Ondan sonra bir anlık kararla ben yurda gitmek istiyorum dedim. Açık açık da nedenlerini söyledim. Yoksa ben dedim kendimi toparlayamam falan dedim.
Yani bu tartışma dediklerinizi biz dayak yedim olarak anlıyoruz tabii.
Hayır, dayak yok hocam.
Yani baba oğul tartışması böyle karşılıklı konuşma, bir mantık yürütme değil de
Asla dayak. Beş sene boyunca çocuğuma dayak atmadım.
Dayak yedin mi yani babandan?
Ya bir kere yedim. Onu da hak ettiğim için yedim.
işte o hak edilmez, o yok öyle bir şey.
Evet, o ayrı, ona bir şey değil. Hak etti onun için.
Hak ettiğini mi düşünüyorsun? Bir dayağın hak edildiği bir şey mi olarak görüyorsun sen?
Ya ben ee, Serap abla ben kendim şahsen dayağı yediğim için hak ettiğimi biliyorum.
Yapma, gözünü seveyim, böyle bakma olaylara. Yani o
Hak ettim ama ben o dayağı.
hiç kimse dayağı hak etmez. Karşılıklı konuşulur. Problem neyse çözülür. Belki bir iki gün küs kalınır, konuşulmaz ama dayak normal bir şey değil yavrum.
Ee, Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Hayır hocam, Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Yani disipline etmek için harçlığı kısılabilir, işte televizyon seyretmesi gibi bazı şeyleri kısıtlanabilir ama dayak başka bir şey.
Hayır hocam, öyle değil hocam. Hocam
Yani şiddetle disiplin eğitim olmaz.
öyle değil hocam. O da dayak değil hocam bir kere. O dayak değil hocam. O dayak, ona ben dayak değil saymam ki bir kere ben.
<laughs> Dayak
Niye?
Benim yaptığım, bir dakika anlatayım mı hocam, bir anlatayım.
şeyi mi var?
Anlat.
Şimdi ben buna öğrenci kent kartı çıkarıyorum. O gidiyor başkalarına veriyor.
Tamam mı?
Bonkör çocuk demek ki, evet.
Yok Serap Hanım kullanıyor.
Vermiş.
Senin T C'in var. T C'in olduğun halde resmin var. Niye ele veriyorsun dedim. Defalarca uyardım. Verme oğlum, verme oğlum, verme oğlum. O gitti. T C'si gitti. Şimdi senin T C'in olduğu halde niye veriyorsun? Normal kent kartı olsa ver gitsin. Ben de veriyorum onu.
Onun için dayak mı attın çocuğa?
Hayır, de, ona dayak değil o Serap Hanım ya.
Ne de, nasıl yaptın ki, ne yaptın ki?
Neymiş dayak olmaya?
Atmak dayak mı ya? Üstüne bir tekme ya.
Değil mi?
Allah aşkına ben buna dayak demem ya.
Tek, yani bir şimdi sana kalkıp tekme atsam bu bir şeye girmiyor. Hiçbir sınıfa...
Hayır ben sen beni uyarmışsan
Yani ben şimdi bir şeyinize kızdım. Gelip Serap Hanım'ın dediği, Serap Hanım tabii ki zerafetinden öyle bir şey yapamaz.
Ha.
atabilir yani, ona bir şey diyemem.
Ben yaparım ama geldim bu işi yaptım.
Hocam ben de yaparım hiç.
O ona dayak demem ki ben.
Ne olacak mı diyeceksiniz.
Ha. Yani o şimdi
Peki yavrum ben sana bir şey soracağım.
Buyurun.
Ee, şimdi baban buraya geldiğinde bir kere önce şunu sorayım. Kız kardeşinin biyolojik babası e, baban değil. Bunu öğren bunu öğrendiğinde ne hissettin?
Evet. Nasıl diyeyim? Yani her şey olarak kilitlendim kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım.
Hı.
Ya zaten son, ben herkesten önce biliyordum. Bana bu laf çok söylendi.
Ha, önceden.
Zeynep baba bana annem de söyledi, amcam kendi de söyledi.
Hı.
Amcam başkasına söylerken duydu da, duydum daha doğrusu.
Bir dakika, annen ne zaman söyledi sana bunu?
Ben ne zaman söylemiştim?
Annem bana kendi ağzıyla dedi ki Zeynep babandan değil falan demişti.
Aa.
Ayrılırken mi ne?
bak hocam buyur oradan ya.
O zamanlar.
Yani daha bu test falan yapılmadan önce.
Hayır.
Aynen bayağı eskiden. Dedi çünkü çok iyi hatırlıyorum.
Aa. Hani bilmiyordun sen?
Hayır. Hayır, Serap Hanım gerçekten bilmiyorum. Yalan konuşuyorlar.
Ya niye yalan konuşsun oğlun
Yalan konuşuyor.
Bir dakika ben bir
ya?
Şu
şey soracağım.
Ciddiyim bilmiyorum.
anda oğlun yalan mı söylüyor?
Serap Hanım.
Az bir.
E kendisi diyor oğlun her şeyi herkese kanal çocuğu doldurmuş işte.
Hayır asla doldurma yok.
Bana karşı her zaman dolduruyor çocuğu.
Serap abla, Serap abla dört
Bir çocuğun, bir
Az, az bir dakika.
yıllar, bir dakika.
oğlun konuşsun, bir oğlun
Az bir susar mısın?
Allah
Dur
konuşsun.
Allah.
baba dur.
Az bir susar mısın sen?
Evet,
Serap abla,
Öyle doldurmayla
evet seni dinliyorum yavrum.
beni, beni
moldurmayla iş yok. İlerisine
Ya bir sus bir sus.
kimse doldurmadı.
gerisine çamur atma.
Ben kaç
Anneme
Sen
Biz buraya ilaç...
günden beri
bir sus ya.
hakkımı
duydukça
Susar mısın sen
aramaya geldik seninle.
Çocuğa baba aramaya geldik.
sinirlenmeye başladım kendi kendime.
Allah Allah.
Çocuğun babasını bulmaya geldik.
Anne.
Havva Hanım.
Benim hakkımı aramak size hakkınız değil.
Anne az bir durur musun?
Ya Havva Hanım'ı çıkaralım mı arkadaşlar?
Allah Allah.
Gerçekten beni çok yoruyor. Alalım Havva Hanım'ı.
Aa, yormayayım daha, kalkmayayım da yormayayım da. Konuş.
O zaman konuşmayacaksın.
Tamam az dur.
Konuş. Bana üstüme laf düşene kadar ben şey derim.
Yavrum bir bırak çocukla konuşayım ayol. Aa.
Konuş. Konuşsun çocuk konuşsun. Bildiği gibi çocuk konuşsun.
Sene susmuyor ya.
Şimdi annen sana bunu yani...
Doldurma moldurma işi yok.
Şş.
Öyle doldurma iftira atma.
Tamam anne sus.
Rahat yine otur efendi gibi dinle.
Serap abla bir şey söyleyebilir miyim?
Evet canım söyle.
Bir ara ben yine böyle bir anneme gitmek istiyorum diye olay çıkartmıştım.
Hı.
Şöyle söyleyeyim. Babam ben böyle bir olay çıkarttım diye annemi arattırdı bana.
Ortalığı perişan ettiler. Hala konuşuyorlar.
Dedi annene söyle, istiyorsa seni göndereceğim dedi. İstemiyorsa ben karışmıyorum dedi.
Hı.
Ben de tamam dedim. Annem aradı, annemi aradığımda anneannem yanındaydı. Bir.
Hı.
Anneannem telefonu aldı. Bana dedi ki o sizin anneniz değil, karnındakinin annesi dedi. Bana böyle bir kelime kullandılar.
Buyur.
Hı.
Sen ne hissettin, ne yaptın? Gitmekten vazgeçtin tabii.
Aynen öyle. Ben de ondan sonra da bu işleri fazla karıştırmadım.
Peki yavrum, baban buraya geldi daha vardı. İddiasına göre de sizin o çiftlikte çalıştığınız yıllarda e, sen bazı şeylere şahit olmuşsun evde.
Tamam. O çiftlikte çalışırken değil.
Fatsa'dayken mi?
Aynen Fatsa'da otururken
Fatsa'daki, Fatsa'daki. Hayır, hayır Fatsa'daki.
Hı.
ben bir anda odaya daldım, başkasıyla yakaladım annemi. Kendi gözlerimle gördüm bunu da.
Kaç yaşındaydın o zaman?
altı yedi yaşında.
altı yedi yaşlarındaydım.
Ne yaptı?
Yedi yaşındaydı, yedi yaşında.
Annen ne dedi sana? Seni tehdit etti mi babana söylememen için?
Etti. Bana, ben o zaman iğneden çok korkuyordum. Beni iğneyle tehdit etti. Dedi babana söylersen iğneyi batırırım falan dedi bana. Ben bu yaşımda iğne yaptırmaya korkuyorum. Benden kan almaya gittim. D N A testi için kan vermeye gittim. Doktora dedim ki ya bıçakla kes al, yine de iğneyi batırma dedim ben kendim.
Travma olmuş çocukta yani.
Konuşsun bırak.
Bir dakika, bir dakika ne olur Hamide Hanım, şu çocukla konuşmak istiyorum ya.
Bu bunu nece? Hani az konuşsun, az konuşsun. Bırak. Tamam. Konu gelecek.
Sen ne diyeceksin şimdi?
Tamam.
Kızını savunacaksın. Ben bir çocuğun annesiyle babasıyla ilgili
Hayır, yok yok.
Yok konuşsun ya.
duygu ve düşüncelerini öğreniyorum.
Ben o
Sen dur.
Bana
torunumu da
Anne konuşsun
Sen dur
yavrum, bana
az, konuşsun.
dedim bak. Atacaklar seni, dur dedim. Dur.
bana şu konuda bize bir şeyi net olarak söylemen lazım.
Otur az. Dur.
Bak bu o kadar önemli ki. Sana yıllar önce, bu test yapılmadan önce annen gerçekten kız kardeşinin babası senin baban değil dedi mi demedi mi?
Dinliyorum. Evet. Dedi.
Kaç yaşındaydın?
Doğru söyle oğlum, doğru söyle.
Kaç yaşındaydın?
Kaç yaşındaydım? Ee, kaç yaşında olduğumu hatırlamıyorum ama annemle babam bu boşanma olaylarına geldiği zaman söylemişti annem bana.
Oho.
Babanın laflarını iyi dinle oğlum, iyi söyle, iyi söyle.
O zamandan beri.
Şimdi Semra diyor ki
Ya anne.
Sen sabah ne dedin? Sen de yalan konuşuyorsun. Baban da şu anda babanın tarafısın.
Programa girdiğinden beri ağzından sadece yalan çıkıyor anne ya.
Sus sus dedim anne.
Sen beni aradığında babam beni dövüyordu dedin.
Ah torunu.
Babam beni hep şey yapıyor, yanına geleceğim dedi. Ben sana
konumuz konumuz
Ne zaman dedim ben
geldim dedim mi?
o değil şu anda.
sana öyle bir şey? Ne
Hayır.
Konumuz o değil.
zaman dedim ben sana öyle bir şey?
Konumuz o değil.
Dövüyorum dediyse eğer alman lazımdı zaten.
Yok yok.
Evet.
İki senedir yok çocuklar yanında.
Serap abla bir dakika.
Allah Allah.
Bir dakika yavrum, bir şey söyleyeceğim.
Serap abla bir dakika.
Annen sürekli diyor ki doğruları söyle. Aslında annen demek istiyor ki benim istediğim şeyleri söyle.
Evet.
Hayır. Hayır.
Benim e, istediğim şeyleri söyle. Çocuk yalan mı söylüyor diyorsun.
Hayır.
Evet, devam et yavrum.
Serap abla şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor yavrum, geliyor.
Ha. Ben bu zamana kadar anneme kaç kere gitmek istedim. Bunu kendi de biliyor. Kaç kere onun yüzünden, bu konu yüzünden onu rahatsız ettim.
Bak rahatsız ettim diyor
Beni çok rahatsız etti.
Rahatsız.
Ke-
annesi.
Beni çok rahatsız etti bizi.
ben ben haftada iki kere, üç kere ararken o beni bir kere bile arayıp sormuyordu.
Vay vicdansız.
Şimdi buraya geçip bana annelik yapmaya çalışmasın. Onun yapmadığı anneliği başka kadın geldi bana annelik yaptı. Ondan da iki kat daha iyi baktı. Allah razı olsun bundan.
Şu konuda bir kere kesinlikle emin olmak istiyorum yavrum. Gerçekten bugün bu söylediğin şey bu stüdyoya bomba gibi düştü.